Her gün sabah 8'de evinden çıkıyor. Yarışmalara hazırlanabilmek için yola koyuluyor.
Şadi Bağdadi, Suriye'den Türkiye'ye gelen isimlerden sadece bir tanesi kendisi. Küçüklüğünden beri bisiklet sporuyla uğraşıyor. Savaş onun hayatını büyük oranda değiştirse de o bisiklet sporundan asla vazgeçmedi. Dilerseniz onun hikayesine göz atalım.
33 yaşındaki Şadi Bağdadi 14 yaşında arkadaşı sayesinde tanıştı bisiklet sporuyla. O zamanlar 2015'te Türkiye'ye geleceğinden habersizdi. Suriyeli Şadi yanında bisikletini getiremedi belki ama spor aşkı daima onunlaydı. Bizler de bu serüveni bizzat kendisinden dinlemek istedik.
Suriye'den bir arkadaş duydum. Dedi Şadi ben spora gidiyorum, bisiklet spora gidiyorum. Sonra arkadaş dedi isterseniz beraber gidiyoruz.
İşte hikayesi böyle başladı Şadi'nin. Suriye'de bir yarışta ikinci bile oldu. Savaştan sonra bisiklete ara vermek zorunda kalsa da o asla vazgeçmedi. Türkiye'de yeni bir hayat kurdu, Türkçe öğrenmeye başladı. Hatta Türkiye Ferdi bisiklet lisansı almaya hak kazandı. Anlayacağınız Şadi asla pes etmedi. O umutsuzluğun zıttıydı.
Bir yarış var, ikinci kademe. Çok iyi bir yarış. Üç sürücü var. Kazandım. İkinci aldım. Sonra çok mutluyum. Şimdi lisans aldım. 2,5 sene önce Türkiye lisans aldım. Spor çok seviyorum. Devam etmek istiyorum.
Şadi'nin bir hayali de bisiklet kulübü kurmak. Bu hayaline adım adım ilerleyen Şadi, kulübün herkese açık olduğunu da ekliyor.
Türkler olsun, Afgan olsun, Suriyeliler olsun fark etmez. Yani hepsi arkadaş, hepsi insan. Yüzden ben herkes istiyorum.